Merhaba arkadaşlar. Fatmanın El Emekleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, emeklerim için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Ekranın sağ köşesindeki abone ol tuşuna basarak kanalıma tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Destek amaçlı. Sesim için de kusuruma bakmayın, birkaç gündür rahatsızdım. Bugün daha iyi hissediyorum kendimi. Sizinle de bir video paylaşmak istedim. Bu çıkartmış olduğum modelim arkadaşlar o kadar basit ki, yani oturun 3-4 saatte bile bitebilecek bir model. Eğer ki sade, yani tülbentimin kenarı boş kalmasın diyorsanız tam sizlere göre, ya da böyle çok ağır kalın bir model çıkartıyorsanız tülbentinizin ön tarafına, yani geri kalan taraflarına bu yapacağım modelden de yapabilirsiniz. Çok da şık durur diye düşünüyorum. Şu şekilde kesme boncuklarım var. Bunlar arkadaşlar ama bayağı bir kaliteli boncuklardan, bayağı da iri bir boncuk. Bunları bu şekilde dökme olarak alınıyor kesme boncuklar. Tek tek elimize diziyoruz ama delikleri kalın şey olduğu için arkadaşlar tığ bile içinden geçebiliyor. Yani bayağı bir iri kesme boncuk. Fiyatları da bayağı da bir pahalı bu boncukların. Diğer küçük kesme boncuklar gibi uygun fiyatlı değil. Hemen şöyle buraya koyayım. Tülbentimi de söylemek istiyorum. Reyyan marka 0.69 lacivert yazıyor üzerinde. İplik numarası da tülbentimle birebir uyumlu. Şu şekilde Leylak marka koyu lacivert yazıyor üzerinde. Bu lacivert tonlarına arkadaşlar en uygun renk bu koyu lacivert rengi. Leylak markanın diğerlerini ben her birinden aldım. Hiçbirini uyduramadım tülbentlerime. Cenk markanın da lacivertine bu ip uyuyor. Reyyan markanın tülbentine de bu renk ip uyuyor arkadaşlar. Ben model amaçlı çıkarttığım için şu kadarcık dizmiştim. Burada da göründüğü gibi bayağı bir iri kesme boncuklar arkadaşlar. Dediğim gibi kaliteli, bayağı bir kaliteli boncuklardan bunlar. Eminönü'ne gittiğim zaman sorduğumda yani ufacık bir şeyine bile 30-40 TL dediler. Bir oya bile çıkmazdı İçinden, öyle söyleyeyim. Tabii ki sizin elinizde ufak kesme boncuk varsa onunla da yapabilirsiniz aynı modeli. Hemen ben size şu modelimi hazırlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi böyle mesela namaz başörtülü yapan arkadaşlar oluyor. Mesela onun önüne kalın bir model gittiğiniz zaman arka tarafına ince bir model gittiğiniz zaman bu şekilde bu modeli yapabilirsiniz. Çok da güzel olur diye düşünüyorum. Ya da kibar oya sevenler kenarında sadece boş kalmasın, şöyle incecik bir boncuklu model olsun diyorsanız sizler için de güzel bir model oldu. İnşallah hoşunuza gidip yapmak isterseniz. Altının tığlamasını iki zincir çekerek yapıyoruz. 3 zincir çektiğinizde olmuyor arkadaşlar. Kesinlikle iki zincir çekmeniz lazım.
Aynı benim yaptığım gibi düşmesi için iki zincirle yapıyoruz tığlamasını. Yapışında arkadaşlar düz tarafından, yani tülbentinizi kıvırdınız. Tülbentini kıvırdınız, bitti. Şurada bitirdiniz. Buradan ters çevirip de başlıyoruz. Bu tarafa gidiyoruz. Yani tersine gidiyoruz modeli. Mesela ben burada altının tığlamasını başladım. Buraya kadar getirdim. Buradan ilerisini yapmadım. Çünkü ben model amaçlı çıkartıyorum. Başlangıç noktasını tülbentimi ters çevirip bu şekilde başlıyorum. Yani ters tarafından başlıyorum. Boncuklarımın düz yöne düşmesi için bu gerekli oluyor. Bunu da hatırlatayım. İnşallah bazı arkadaşlar mesela modeli sadece son taraflarını izliyorlar. Aslında ilk başında her şeyi anlatıyoruz zaten. Hani püf noktalarını, detaylarını anlatıyoruz. İnşallah baştan sona izlersiniz. Dediğim gibi hoşunuza gidip yapmakta isteyen arkadaşlar da olabilir. Evet, ben hemen şuradan, zaten çok bir zorluğu olmayan bir model. Çok boncuk da gitmeyen bir model. Ben bir tane ilmeğimi sökmem gerekiyor şuradan. Evet. Şimdi ben hemen şöyle boncuğumu biraz önüme getireyim. Ekranımı da iyice bir yakınlaştırayım ki çok net çıksın. Evet, şimdi herhangi bir zincirimizin içine giriyoruz arkadaşlar. İlk başlangıç noktasında. Sabitledikten sonra hemen boncuğu alıyoruz. Hemen boncuğumu aldım. Önce boncuğumu kapattım. Sonra tığıma bir kez doladım. Hemen yandaki iki zincirli yuvamın içine geçiyorum. Üçünü bir çıkartıyorum. Bu şekilde. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Önce boncuğumu aldım, kapattım. Sonra tığıma bir kez doladım. Hemen yandaki boncuğumun içine geçiş yapıp 3 ilmeğimi birden çıkartıyorum. Yine aynı boncuğumu aldım. Boncuğumu çıkarttım. Sonra ilmek aldım. Hemen yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. Kapattım. Hep bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Önce boncuğumu aldım, kapattım. Sonra ilmek aldım. Yandaki yuvamın içine girip 3 ilmeğimi bir çıkarttım. Boncuğumu aldım. Tığımı bir kez doladım. Hemen yandaki yuvamın içine geçip üçünü bir çıkarttım. Boncuğumu aldım.
Tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. Şimdi benim yaptığım taraf tülbent ters taraf arkadaşlar. Boncuklarımızın düz yöne düşmesi için ters tarafından örüyoruz boncuk kısmını. Hemen boncuğumu aldım, kapattım, tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine geçiş yaptım ve kapattım. Boncuğumu aldım. Yandaki, pardon, bir kere de kapattım. Tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine geçiş yaptım. Kapattım. Tığıma bir kez, ay pardon arkadaşlar. Önce boncuğumu aldım, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine geçtim. Üçünü bir çıkarttım. Bir iki tane daha yapsam yeterli olur diye düşünüyorum. Önce boncuğumu aldım, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Üçünü bir çıkarttım. Boncuğumu aldım. Kapattım. Tığıma bir kez doladım. 3 ilmeğimi birden çıkarttım. Tığıma boncuğumu kapattım. Tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine girip tek seferde hepsini bir çıkarttım. Boncuğumu aldım, kapattım. Tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine girip üçünü bir ilmeklerimi çıkarttım. Bir tane daha yapayım. Boncuğumu aldım, önce kapattım. Sonra tığıma bir kez doladım. Yandaki yuvamın içine girip hepsini bir ilmeklerimi çıkarttım arkadaşlar. Ben şurada sökülmemesi için şöyle zincirimi çektim. Hemen yaptığım yeri de sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde düşüyor arkadaşlar. Burası düz yönü. Tersten örüyoruz ama boncuklar düz yöne düşüyor. Bu şekilde yaparsanız, ben böyle modelleri gerçekten çok beğeniyorum. Yani hem hafif hem güzel. Yani dediğim gibi tülbentinizin kenarı boş kalmasını istemiyorsanız kendiniz bile çok kolaylıkla yapabilirsiniz. Sadece boncuğu biraz pahalı bunun. Dediğim gibi kesme boncuklar var daha, hani bunların küçükleri de var ama bunlar daha pahalı boncuklardan. Onlardan da alabilirsiniz. Daha küçük düşer diye düşünüyorum. Çünkü sarı boncukla da bir ara denemiştim. Daha küçük düşmüştü. Bu sefer de bununla denemek istedim. Dediğim gibi burası başlangıç noktası. Tekrar ben başlangıç noktasına geri döndüm. Çünkü tersinden gittiğim için başlangıca doğru ilerliyoruz. Arkadan görünümü de bu şekildedir. Düz yönünden görünümü de bu şekildedir arkadaşlar. İnşallah anlaşılır olmuştur. Anlaşılır olmayacak bir yeri de yok ama elimden geldiğince de yavaş yapmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hoşça kalın.